Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün farklı bir ordu kombinasyonu deneyeceğiz. Çok güzel bir ordu. Gerçekten Klan Savaş Ligi'nde bize rakibimiz saldırdığında bayağı bir üçlük attı arkadaşlar. Öyle olunca ben de dedim bu orduyu bir takipçilerime anlatayım. Güzel bir ordu. Bu şekilde farklı orduların gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ordumuza gelecek olursak hemen şuradan göstereyim. Cadı golem kombinasyonu, klan kalemize tomruk alıyoruz arkadaşlar. 8 tane deprem büyüsü, zehir büyüsü ve öfke büyüsüyle de güçlendirilmiş şekilde. Genellikle arkadaşlar cadı olduğu için normal cadılarda özellikle saldırı yapacağınız köylerde tekli cehennem kulesi olmasına dikkat edin. Çoklu cehennem kuleleri cadıları mahvediyor. O yüzden tekli cehennem kulesi olursa işiniz çok daha kolay olur. Bu ordu için tekli cehennem kulesi olan köylerde daha fazla iş yapıyor diyebiliriz. Tüm taktikleri sizlere elimden geldiğince anlatacağım. Şampiyon 3 liginde Lekesiz Kalisi köyündeyiz. Yani buradaki kolay köylere saldırmayacağız. Elimizden geldiğince güçlü köylere saldırmaya çalışacağım. Hem ganimeti yüksek hem de kupası yüksek köyleri arayacağız arkadaşlar. Güçlü köyler olacak. Gerekirse ganimetten feragat edip güçlü köylere saldıralım ki ordunun gücünü sizlerle birlikte anlayalım. Her şeyimiz hazır. Yavaştan rakip aramaya geçelim. Hem ganimeti güzel hem de güçlü bir köyle başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Cehennem kulelerinin tekli olması gayet güzel. Şimdi bakalım saldırıyı nereden başlatalım. Ağır savunmalar bu tarafta arkadaşlar. O yüzden şöyle ya üst taraftan ya da sol üst taraftan saldırmayı planladım. 4 tane deprem büyümüzü şu noktada kullanabiliriz arkadaşlar. Şuraya doğru göndersek sanki yeterli olur. Ama bir tane de boşluk var. Büyük ihtimal sol alt tarafı alamayacağız gibi gözüküyor. Biz şöylemesine bir gönderelim. 4 taneyi bıraktım. Aynen aldık. Çok güzel. Şimdi saldırımızı nasıl başlatıyoruz? Buradaki duvarları açtığımız için tomruğu ya buradan ya da buradan göndereceğim. Zamanda kaybetmeyelim. Şöyle golemlerimizi yolladık arkadaşlar. Arkasına cadılarımızı şöyle yatay olarak bırakıyoruz. Tomruğu şuradan gönderelim. Tomruk zaten belediye binasına kadar ilerliyor neredeyse. Uzaktan da vurduğu için güzel hasar bırakıyor. Şimdi askerlerimizin çoğu içeri girdi. Şurada bir öfke büyüsü kullanalım. İkinci deprem büyüsü takviyemizi de şurada kullanıyorum arkadaşlar. Koruyucumuz geliyor. Kraliyet şampiyonu da arkadan yollamış bulunuyorum. Merkezde bir öfke büyüsü ve koruyucunun özelliği de basılmış oldu. Tomruk gördüğünüz gibi belediye binasına ta uzaktan hasar bırakıyor. Hemen Barbar Kralımın özelliğini basıyorum. Bir tane zehir büyümüz var. Hala tomruğumuz parçalanmamış durumda. Ordunun gücünü buradan görebilirsiniz. Yani 3 yıldızımız her türlü geldi arkadaşlar.
Cadılara en fazla hasarı vuran kaya saçarlar oluyor. O yüzden kaya saçarları da elinizden geldiğince dikkat etmelisiniz. Onların yakın olduğu yerde koruyucuyu basarsınız. İlk başta bir 3 yıldızla başlıyoruz. Tekli cehennem oldum mu bizim için iş çok kolay. Zehir büyümüz kalmış. Onu da şöyle merkeze doğru fırlattım. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini bastık arkadaşlar. Kraliçemizin özelliğini de yavaştan kullanalım. Cadılarımızın neredeyse burnu kanamamış gördüğünüz gibi. Milyonlarca iskeletimiz var. Klan Kalesi'ndeki Yeti Valkyrie duruyor. Burada cadılarımız var. Kahramanlarımızın canı maksimum, sadece Barbar Kralımız ölmüş. Güzel bir başlangıç oldu. Orduyu ilk saldırıdan beğendim. Şimdi tomruğu gönderme şekliniz merkezden de olabilir. Ama köşelerden attığınız zaman bitişik duvarları indirme olasılığınız daha yüksek. Ayrıca arka taraftan geldiği için belediye binasına da zaten tomruk her türlü hasar bırakıyor. Belediye binasını tomrukla alma şansınız da yükseliyor arkadaşlar. Bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. Bir başka güçlü köyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani böyle zor köyler bulacağım diye öyle güzel ganimetler kaçırdım ki anlatamam yani. Şimdi arkadaşlar bu köye tersten saldırı yapacağız. Belediye binası zaten dışarıda. En kötü ihtimalle Barbar Kralımızla belediye binasını alırız diye düşünüyorum. Şimdi saldırımızı şuradan yan taraftan başlatacağım. Depremlerimiz var. Depremlerimizin bir tanesini şuraya atalım. Yani bir tanesini dediğim dörtlü bir partiyi buraya yolladım. İkinci olarak da şu kısma da yollayabiliriz. Şurası daha hoş. Evet, tam şuraya attım. Çok güzel. Askerlerimiz oradan her türlü ulaşacaktır. Golemlerimizi şöyle yolladık. Hemen arkasından cadılarımızı bırakıyoruz şöyle. Tomruğumuzu da şuradan yolladım arkadaşlar. Barbar Kralı birazcık bekletelim. Şuradan diğer askerlerimizi yolluyorum. Bir tane öfke büyüsünü yolladık. Kraliyet şampiyonu da yavaştan gönderelim. Klan kalesinden çıkan askerlere bir zehir büyüsü, balonlar askerlerimizi mahvetmesin diye de koruyucumuzun özelliğini kullandık. Çok güzel ilerliyoruz. Belediye binasını zaten indiririz dışarıda yani. Hatta vakitte kaybetmeyip Barbar Kralı yollasak mı diye düşündüm de bekliyorum. Şuradan bir öfke büyüsü daha yolladım. Tomruğumuz ilerleyişini sürdürüyor. Alt taraftaki kaya saçarların inmesi lazım. Güzel, kraliyet şampiyonu orada özelliği kullanıldı. Şuradan da Barbar Kralı yolladık. Süper ilerliyoruz. Kraliyet şampiyonumuz hayatta kaldığı sürece bir problem olmayacaktır. Cadılarımızın zaten çoğu yaşıyor. Yetilerimiz burada. Onun dışında iskeletlerimiz çıkıyor. Kraliçemiz hayatta. Gördüğünüz gibi kolay bir 3 yıldız daha almış olduk. Şimdi iksirimiz çok fazla arttı arkadaşlar. Bir tane duvar basacağım.
Alt taraftan hala cadılarımız geliyor. Barbar Kral'ın da özelliği kullanıldı. Yetiler vesaireler, her şeyimiz hayatta. Klan kalesi de doluydu bu köyün arkadaşlar. Savunmaları da özellikle ağır savunmaları maksimumdu. Okçu kuleleri ve topları 2 seviye falan gerideydi. Kraliçemizin de özelliğini kullandık. Zaten onlar da yüksek olsaydı da pek bir farkı olmayacaktı. Çok fazla askerimiz kaldı. Çok güzel bir 3 yıldız daha atmış olduk. Ordunun taktiğini umarım elimden geldiğince sizlere anlatabilmişimdir. Hemen bir duvar yükseltmesi yapalım. Şuradan 6 milyon iksir karşılığında. Tamamdır. Ganimetimizi de düşürdük. Tekrardan ordumuz hazır olduğunda rakip aramaya geçelim. Vallahi arkadaşlar şöyle bir ganimet görünce de kaçırmak istemedim. Şuraya da bir saldırı yapalım. Şimdi tersten saldırı yapacağız. Duvarları bayağı zayıf. Kolay bir 3 yıldız alacağız. Buna eminim. Belediye binasına tersten saldıracağım. Şu taraftan. Şimdi ilk olarak depremlerimizi nereden yollayalım? Hemen bakıyorum. Şurada bir 4 tane depreme ihtiyacımız var zaten her türlü. Şurayı bir patlatalım. Güzel. İkinci olarak bir de şurayı patlatıyorum. Tamamdır. Golemlerimizi şöyle yollayalım. Arkadan cadılarımızı bırakalım. Şu şekilde. Kahramanları yolladım. Şuradan da tomruğumu yolluyorum arkadaşlar. Bir öfke büyüsünü şurada patlatalım. Arkadan kraliyet şampiyonu da yolladım. Şimdi rakibin kahramanları şu tarafta. Şöyle ortalı bir zehir büyüsü yolluyorum. Koruyucunun özelliğini henüz kullanmış değilim. Biraz daha bekletiyorum. Şu kaya saçarlara doğru gelsinler de. Orada birazcık problem olacak gibi çünkü. Şimdi şurada bir öfke daha atalım. Koruyucunun özelliğini de bastım arkadaşlar. Arka taraftan gelen bir tomruğumuz var. Şuradaki kaya saçarları zaten golemlerimiz tanklarken tomruğun içerisinden çıkan Yeti Walker'ler her türlü indirecektir. Kraliyet şampiyonumuzu kaybettik. Sıkıntı yok. Barbar kralımızın özelliği bulunmakta. Kraliçemizin özelliği bulunuyor. Dediğim gibi kaya saçar Yetilerle birlikte cadıların desteğiyle inmiş durumda. Barbar kralın özelliğini bastım. Barbar kralımız bu tarafı da indirecek. Bize sıkıntı yaratacak hiçbir şey kalmadı. Bir tane tekli cehennem kulesi var. O da tekli olduğu için cadılarımıza sıkıntı yaratamayacak. İskeletlerimiz rahat bir şekilde ulaşacak. Duvara geldiler. Zaten yine askerlerimizin neredeyse tamamı hayatta. Kraliçenin de özelliğini basıyorum. Rahat bir 3 yıldız almış oluyoruz. Ganimet de gerçekten çok güzeldi. Son büyücü kulesi de indi ve savaşımızın da yavaştan sonuna geldik. 1 milyonun üzerinde iksir aldık. 600 bin altın, 6645'te kara iksir aldık. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Belediye binası 13, güçlü bir köy geliyor arkadaşlar. Ganimeti de gayet başarılı. Belediye binası dışarıda. Burayı da tersten saldıracağız. Şimdi ilk olarak bir bakıyorum. Şurayı bir patlatalım.
Buradan bir kartal topuna ulaşalım. Tamamdır. İkinci olarak nereyi patlatalım? Bekleyelim. Askerlerin gidiş yönüne doğru ayarlarız arkadaşlar. Şöyle yolladım. Hemen arkasından cadılarımı bıraktım. Kahramanları gönderdik. Koruyucuyu da şuradan yollayacağım. Şu taraftan belediyeye doğru rahat giderler diye düşündüm. Şimdi koruyucunun özelliğini basmamız gerekebilir. Şurada bir öfke kullanıp koruyucuyu da bastım arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu da şöyle gönderelim. Şimdi ikinci deprem büyümüzü şu noktada kullanıyorum. Buradaki tekli cehenneme de ulaşalım. Şu arkadaki çoklu indi. Tomruk sayesinde orası da indi. Barbar Kral'a tekli cehennem odaklandı. Hemen özelliğini kullandım. İkinci öfke büyüsünü bekletiyorum. Şurada bayağı bir cadımız var. Cadılarımız kaya saçarı alacak gibi duruyor. Öfke büyüsünü arka tarafa doğru bekletiyorum. Yavaştan birazdan kullanacağım. Şimdi cadılarımız güzel ilerliyor. Şurada kullanalım arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumuz da orada. Çoklu cehennem iniyor. Pardon, tekli cehennem iniyor. Kraliyet şampiyonumuz merkeze doğru geldi. Yetilerimiz de ilerledi. Çok güzel. Muhtemelen kraliçemizin özelliğiyle kraliyet şampiyonumuzun özelliği çok etki etmeyecek gibi. Belediye binasına güzel hasar vurdu ama tekli cehennemi alacak. Kraliçemiz çok güzel. Hayatta özelliği kullanılmazsa belediyeyi rahat bir şekilde alırız. Çünkü cadılarımız orada çıkan iskeletlerle belediye binası orayı mahvedebilir. Bayağı bir cadımız hayatta, belediyeyi aldık ya. Çok sıkıntı yok. Süper. 3 yıldız aldık. Şurada özelliğini basıyorum ve belediye binasını indirip 3 yıldızımızı alıyoruz. Orduyu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum sizlerden. Muhteşem bir iskelet ordumuz var. Bunun yanında cadılarımızın da neredeyse hepsi hayatta. Güzel bir taktik, güzel bir saldırı. 3 yıldız almaya devam ediyoruz. Bu arada kupamız da yükseliyor. Yavaştan Titan'a doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Şimdi böyle bir ganimeti geçmek de ayıp olurdu arkadaşlar. 1 milyon 1 milyonun üzerinde ganimet var. Kara iksirde 11.250. Sadece duvarlarında eksiklikler var. Savunma anlamında baktığımızda bir tane okçu kulesi ve bir iki tane de top görüyorum. <clears throat> Yani okçu kuleleri ve toplar dersek onun dışında maksimum bir köy arkadaşlar. Duvarları zayıf olduğu için bizim için çok büyük bir avantaj. Şimdi ağır savunmalar bu tarafta. Çoklu cehennem kulesi de iki tane var. Çoklu cehennem olması da bu arada bizim için sıkıntı. Genellikle bildiğiniz gibi köylerimizi tekli cehennem olarak seçmeye çalışıyorum. Şuraya da bir tane 4 tane deprem atalım. Belediye binasının canı da insin.
Şu taraftan tomruğumu yolladım. Golemlerimi bıraktım. Arkasından cadılarımı şöyle yaydım arkadaşlar. Barbar Kral, Kraliçe, koruyucu geldi. Bir öfke büyüsü takviyesi yolluyorum. Öfke büyüsü geldikten sonra da yavaştan kraliyet şampiyonumu yolladım. Koruyucunun özelliğini kullandık arkadaşlar. Çok fazla alan hasarı vuran kaya saçar, çoklu cehennem kulesi, belediye binası, her şey var. O yüzden koruyucunun özelliğini birazcık erken kullanma ihtiyacı duydum. Şurada rakip krala bir zehir büyüsü atıyorum. Orada iskeletlerimizi vesairemizi kaybettik ama problem değil. Çok güzel giriş sağladık. Kraliyet şampiyonumun özelliğini bastım. Oradaki kaya saçar ve yanındaki 3 tane Tesla indikten sonra 3 yıldızımıza ulaşıyoruz. Golemler gördüğünüz gibi önden tanklıyor. Arkadan cadılarımız yargı dağıtıyor. Kraliçemizin özelliği var. Çok güzel bir 3 yıldız daha almış bulunmaktayız. Şöyle kraliçemizin de özelliğini basalım. Son saldırımızda ganimete bakmayacağım arkadaşlar. Duvarları daha güçlü bir köy seçeceğim. Zaten ganimet olarak geçemediğim 2 tane köy vardı. Orada da milyonluk ganimet çıkmıştı. Onun dışında geçtiğim 800 bin, 900 bin ganimetlerden bahsetmiyorum. Köyün gücünü, yani ordumuzun gücünü göstermek için güçlü köylere saldırmaya çalıştım elimden geldiğince. Arada böyle milyonluk ganimet gelince de geçemedim. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Kapanışı da böyle muhteşem güzel bir köye saldırarak yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi maksimum bir köy gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakalım, cehennemlerin zaten tekli olması bizim için büyük bir avantaj. Alt taraftan saldıralım. Hatta tomruğu şuradan yollayalım. Çok güzel olur. Şimdi şurayı bir parçalayalım. Gördüğünüz gibi 4 tane duvarı parçalıyoruz. Şurada da bir şey kalmadı. Süper. İkinci olarak şurayı da parçalasak güzel olur ya. Aynen öyle. Tamamdır. Şimdi golemlerimizi yavaştan yolluyorum. Arkasına cadılarımı bırakıyorum. Şöyle tomruğu bu köşeden yolladım. Bunun sebebi kartal topuna ve belediye binasına rahat bir şekilde ulaşabilmek. Şurada bir zehir büyüsü kullanalım. Peşine de öfke büyümüzü gönderelim. Kraliyet şampiyonuna bırakalım. Süper. Askerlerimiz içeri doğru girmeye başladı. Tomruk da geldi. Koruyucumuzun özelliği sanki birazcık gerekiyor. Şurada bastım arkadaşlar. Kasırgadan etkisini alan askerlerimiz şurada öfke büyüsüyle iyice coşmaya başladı. Belediyeyi aldık. Tamam, belediyenin patlamasından gelen hasarı yemeseydik daha da güzel olurdu. Barbar Kral'ın özelliğini bastım bu arada. Kraliyet şampiyonumuz bu tarafta. Onun da özelliğini bastım arkadaşlar. Tekli Cehennem Kulesi'ni indiriyor ve 3 yıldızın sahibi oluyoruz. Mükemmel bir taktikle, mükemmel bir orduyla 3 yıldızlarımız devam ediyor arkadaşlar.
Kraliçemiz var, yeti var. Arkasında cadılarımız var. Bir tane tekli cehennem kulesi var. Yetimitlerimiz zaten tekli cehennemin canını okudu. Bir de cadılarımız piyasaya çıktı ve güzel sonlanıyor arkadaşlar. Arka plan da çok güzel ya. Şu kış arka planı bayağı hoşuma gitti. Alamamıştım. Keşke alsaymışım dedim yani. O zamanlar pek ihtiyaç duymamıştım ama ileride yeni arka planlar da gelir. Öyle tahmin ediyorum. Kraliçemin özelliğinde basıp vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Bastım yani. Altın deposu kalmış. Altın deposu da yavaştan indi ve köy fullendi. Almış olduğumuz ganimet bu şekilde, eve dön diyorum. Şimdi arkadaşlar inşaatçımız boşta. Yani ganimetimizi pek harcamak istemiyordum açıkçası. Şu X yayını basacağım. X yayını basacağım için çok fazla ganimeti sıfırlamak istemiyorum. Ama en azından videonun hatırına iki tane savunma basalım. İki tane savunma derken neler kalmış zaten? Dev bombalar var. Şuradan bir tane dev bomba basayım. Bir tane de duvar bassak mı? Duvar basmayalım ya. İksirimiz dursun. İksire de kıyamıyorum. Laboratuvarımız boşta. Laboratuvarda bir yükseltme yapabiliriz. Ama bekliyorum arkadaşlar. Ganimeti harcamayacağım. Niye diye sorarsanız videomuz sonlandı. Aradan bir 3-4 gün geçsin. Bu hesapta öyle bir yükseltmeler yapacağım ki bayılacaksınız arkadaşlar. Gerçekten öyle söyleyeyim. Yani videoyu merakla bekleyin. Çok fazla çekiç kullanacağım, rün kullanacağım, kitap kullanacağım. Hesabı inşallah maksimum yapacağım. O sırada birazcık ganimet kasacağım tabii ki. Kara iksirimizi de dolduracağım. Ordu anlatmak için bu orduyu kullandım. Normalde kara iksir kasmak için burada elektro saldırısı yapacağım arkadaşlar. Kara iksir, altın, iksir tüm depolarımız dolduktan sonra video için hesabımız hazır hale gelecek. Hazır hale de gelince dediğim gibi çekiç, kitap, rün çok güzel yükseltmeler olacak. Belediye binasındaki büyülü öğelerimi göstermeyeyim. Sürpriz olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda sürekli sizlere farklı ordu kombinasyonlarını sunmak için elimden geleni yapıyorum. Gerçekten farklı ordular olunca oyunun heyecanı da değişiyor. Bir orduyu beğenmeyen başka orduyu beğenebiliyor. O yüzden elimden geldiğince farklı orduları anlatmaya devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.